Muhterem arkadaşlar, hayırlı günler. Sarf dersimizin otuz beşincisine geldik ve bu dersimizde bir önceki dersimizde ele almış olduğumuz cemler bahsinin devamını işleyeceğiz. Bu dersimizde şu alt başlıklarımız var. dört adet alt başlığımız: cemi mükesser kavramı, cemi kıllet, cemi kesrat ve bir de sığatu müntehel cümu kavramları bu dersimizde ele alacağımız kavramlardır. Kıymetli hocalarım, hatırlarsanız bir önceki dersimizde cemiler bahsinin ana tablosunu ayrıntılı bir şekilde konuşmuştuk. Cemilerin temel olarak iki kısma ayrıldığı, cemi salim ve cemi mükesser olduklarını söylemiştik. Cemi salim, müfredinin yapısı bozulmaktan kurtulmuş anlamına gelen cemi salim'in cemi müzekker salim ve cemi müennes salim şeklinde iki nevi vardı. Bunlardan cemi müzekker salim, Müslimune, Zeydune, Ekberune, Kerimune, Alimune, İlyasune, Mendubune gibi örnekler vermiştik. Cem müennes salime, Müslimatun, Zeynabatun, Kübrayatun, Kerimatun, Alimatun, Hadicatun ve Mendubatun örneklerini vermiş idik. Bu dersimizde arkadaşlar cemi mükesseri ele alacağız. Bunun iki kısmı var. Cemi kıllet, cemi kesrat. Cemi mükesser neydi? Cemisi elde edilirken müfredinde bir takım değişme ve bozulmaların olduğu cemilerdi. Eğer üç ile on arası bir sayıya delaleti varsa bunlar cemi kıllet, on bir ve üzeri bir sayıya delaleti olan cemiler ise cemi kesrat olarak adlandırılıyor idi. Cümlede başka bir karine işaret olmaksızın. Cemi kılletin hocalarım daha kolay olduğunu söyleyelim çünkü dört adet vezni var. Bunlar ef'alun, ef'ulun, ef'iletun, fi'letun. Aklamun birinci vezne örnek, eşhurun ikinci veznin örneği, ecihizetun üçüncü veznin örneği, fityetun dördüncü veznin örneği. Aklamun kalemler, eşhurun aylar, ecihizetun cihazlar, fityetun genç erkekler. Bu vezinde arkadaşlar sondaki yuvarlakta sizi aldatmasın. Bu kelime ihvetun, fityetun, sıbyetun gibi erkek anlamı taşırlar. Sondaki yuvarlakta tenis alameti değil, vezin gereği bulunan bir harftir. Değerli arkadaşlar, cemi kesratın çok fazla vezni var. Bunlardan en önemli olanlar ele alındı. İlk on beş tanesi sayıldı. Bir on altı tane de sıgat-ı müntehel cumu'dan ilave edeceğiz. Dolayısıyla otuz bir tane kalıbı olduğunu söyleyelim. Fu'ulun kalıbına örnek summun, sağırlar. Fu'ulun kalıbına örnek ki kütübün, kitaplar. Fu'alun kalıbına örnek gurafun, odalar. Fi'alun veznine örnek gıta'un, parçalar. Fealetun veznine örnek seharatun, erkek sihirbazlar. Feala veznine örnek merda, hastalar. Fialetun veznine örnek Dibebetün, ayılar. Sekizinci veznimiz fu'alun, süccedün örneğimiz secde edenler. Dokuzuncu veznimiz küffarun, inkar edenler, kafirler. Onuncu veznimiz fialun veznimiz. Buna örnek cibalun, dağlar. On birinci veznimiz fuulun, örneğimiz gulubun, kalpler. On ikinci veznimiz fi'lanun, örneğimiz ihvanun, erkek kardeşler. On üçüncü veznimiz fu'lanun, buldanun, beldeler, diyarlar, memleketler, yöreler. On dördüncü veznimiz fuala'u, şuara'u örneğimiz şairler, erkek şairler. On beşinci veznimiz ef'ila'u, gayrimunsarif on dört ve on beşinci vezinler. Veliyyünün çoğulu evliya'u, veliler, himaye edenler, koruyanlar. Değerli arkadaşlar, sıygat-ı müntel cümu' ise detayını ele alacağız zaten. İki formu var. Mesacidu gibi beş harften oluşuyor. Ortada elif, öncesinde ve sonrasında ikişer harf bulunur ise birinci form. Altı harften oluşuyorsa ikinci form. Burada yine ortada elif, öncesinde yine iki harf var sağında. Fakat solunda üç harf bulunmakta. Bu üç harfin de ortasında Y harfi bulunmaktadır. Mefatihu gibi, esalibu gibi, asafiru gibi. Kıymetli arkadaşlar, cem-i mükesser konusu neden önemli? Çünkü kuralsız cemilerdir bunlar. Bunların cemilerin nasıl geldiğini bilmek için mutlaka Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriften, pratik Arapçadan, sözlükten, kitaplardan öğrenilmiş olması gerekiyor. Yoksa herhangi bir kelimenin eğer önceden bilginiz yoksa kırık cemisi nasıl geldiğini bilmeniz, kıyas yapmanız oldukça zordur. Ezberlemeye ve mantık yürütmeye dayalı diyebiliriz. Bir miktar mantığın da yürüdüğü, işe yaradığı yerler olabilir ancak bu zaman ister. Hemen olması, Arapça öğrenmeye ilk başladığınız zamanlarda bunu, bu yeteneği elde etmeniz çok zor. İleriki zamanlarda artık bazı kelimelerin cemisinin nasıl geldiğini tahmin etmeye başlayabilirsiniz. Ancak birçok kelimenin efendim mükesser cemisinin nasıl geldiğini bilmek gerçekten de tahmin etmeye dayalı değildir. Tamamen ezberle ilgilidir. Cemi mükesser neydi hocalarım? Müfredinden cemisi elde edilirken müfredinde hareke ve harf değişmelerinin, düşmelerinin olduğu, kırıldığı cemi çeşididir. Buna cemi teksirde denilir demiştik. Raculun erkek, akil bir varlık. Medinetün bir şehir, hem şeklen müennes hem de gayri akil, cansız bir varlık. Tesniyeleri raculani, medinetani, fakat kırık cemileri ricalun, müdünün ve medainu şeklinde geldi. Yani raculune, medinetune gibi tuhaf bir şekilde ne yapmaz? Asla cemi müzekker salimleri bunların gelmez. Hocalarım, şimdi cemi mükesser kırılmış cemiler demiştik. Müfredinin yapısında kırılmalar, harf değişmeleri ve hareke dönüşmeleri veya düşmeleri olan kelimeler, cemiler demiş idik. İşte bunları maddeler halinde dört maddede tespit ediyoruz. Mükesser cemi elde edilirken o ceminin müfredinin yapısında hangi tür kırılmalar, değişmeler var? Bir, müfredinde hareke değişmesi olur.
Müfredinden cemisine naklederken hareke değişmeleri olabilir. İki, müfredinden cemiye naklederken harflerden birisi düşebilir. Bu bir kırılmadır, teksirliktir yani. Üç, müfredinden cemisi elde edilirken harf ilavesi olabilir. Dört, yukarıda sayılan bu üç ihtimalden iki ya da daha fazla ihtimalin bir arada bulunması da mümkün olabilir. Değerli arkadaşlar, şimdi bunu örnek verelim. Esedun aslan, serirun yatak, kalbun kalp, sahifetun sayfa veya gazete, feten genç bir erkek. Bu kelimelerin tesniyesi esedani, serirani, galbani, sahifetani, feteyani. Tesniyeleri de vermemizin sebebi konunun daha iyi anlaşılmasına katkıda bulunmak ve tesniye konusunda bu şekilde görmüş olmak. Mükesser cemilere bakalım. Esed kelimesinin harekelerinde dikkat ederseniz harfler aynen duruyor fakat harekelerde değişme var. Üsüdün tamamı damme. Serirun kelimesinde hem harf değişmiş hem de y harfi müfredinde varken cemisine düşmüş. Sürurun. Galbun kelimesinde vav harfi ilave olduğunu görüyoruz. Hareke değişmeleri de var. Gulubun. Sahaifu kelimesinde hareke değişmeleri olduğu gibi sahifetünün ortasında yer alan y harfi cemisinde hemzeye dönüşmüş. Sahaifu hem hareke dönüşmeleri hem de harflerin dönüşmesi söz konusu. Fetenin iki tane kırık cemisi var. Fityanun ve bir de fityetün. Yine hareke değişmesi, ilavesi ve harflerin birbirine dönüşmesi de söz konusu olduğunu görüyoruz. İşte mükesser cemilerde arkadaşlar bu gibi değişiklikler söz konusu olabiliyor. Kıymetli hocalarım, mükesser cemiler iki türlüdür. Cemi kıllet ve cemi kesrat. Cemi kıllet azlık cemisi, cemi kesrat çokluk cemisi. Cemi kıllet peki nedir? Cümlede eğer başka bir delil, karine, işaret yoksa üç ile on arası sayıyı işaret eden, ifade eden cemiler. Değerli arkadaşlar, cemi kılletin toplam dört tane vezni var. Bunlar ef'alun, ef'ulun, ef'iletun, fi'letun vezinleri. Bunlarla alakalı hem vezinleri hem de örnekleri gösteren bir tabloyu beraber işleyelim bakalım. Cemi kıllet veznimiz ef'alun, kalem kelimesinden aldık. Kalemun, kalemani, kırık cemimiz, cemi kılletimiz aklamun. üç ile on arası kalemler. Ef'ulun vezninden şehrun ay, şehrani tesniyesi, eşhurun üç ile on arası sayıda aylar. Ef'iletun veznimiz taamun gıda yemek, taamani tesniyesi, at'imetun yemekler gıdalar. Yine üç ile on arası bir sayı işaret eder. Ehun erkek kardeş, ahavani iki erkek kardeş tesniyesi. Dikkat buyurursanız müfredine düşen vav tesniyesinde geri geldi. İhvetun erkek kardeşler, sondaki yuvarlak t kalıp gereğidir, tenis alameti değildir. Erkek kardeşler. Ve câe ihvetu Yusuf'e. Yusuf'un erkek kardeşleri geldi. Bakın o ayet-i kerimede bile ihve kelimesinin erkek kardeşler olduğunu anlıyoruz. Değerli arkadaşlar, ihvetün kelimesinde yine harf değişmelerinin, düşen harfin geri gelmesi ve hareket değişmelerinin harf ilavesinin olduğunu çok rahatlıkla görmekteyiz. Dördüncü vezin olan fi'letün vezninden çok az kelime var Arapçada. İhvetün erkek kardeşler, fityetün genç erkekler. Bir de sıbyetun değerli arkadaşlar erkek sabiler. Gulamun hizmetçi veya erkek çocuk anlamına gelen gulamun kelimesinin de gilmetun geldiğini bulmuş idim. Toplamda dört kelime tespit ettiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Dördüncü veznimiz oldukça az örneği bulunan bir vezin, diğerleri yaygın. Değerli arkadaşlar, cemi kesrat yani çokluk cemimiz cümlede eğer başka bir karine, azlığına dair başka bir karine işaret yoksa on bir ve yukarısı bir sayıyı ifade eden cemilerdir, kırık cemilerdir. Değerli hocalarım, cemi kılletin biliyorsunuz dört vezni vardı ama cemi kesratın çok fazla vezni var. Belki yirmi civarında var. Biz bunları on beş olarak tespit ettik, önemli olanlarını. Bir de on altı tane de sıgat-ı müntehel cumu'u cemi kesrat içine aldığımız zaman toplamda otuz bir adet veznimizin olduğunu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar cemi kesratın bu toplamda on beş artı on altı diyebileceğimiz otuz bir tane veznine örneklerle beraber misal verelim, tabloda görelim. Birinci veznimiz arkadaşlar fu'ulun. Veznimiz fu'ulun, kırık cemimiz. Esammu sağır erkek, esammani tesniyesi, summun kırık cemisi. Cemi kesrat türünden kırık cemisi. İkinci veznimiz fu'ulun, cemi kesrat vezni fu'ulun. Kitabun, kitabani cemisi kütübün, mana biliniyor zaten. Üçüncü veznimiz fu'alun, gurfetun oda, gurfetani tesniyesi, gurafun onun cemi kesrat türünden kırık cemisi. Dördüncü veznimiz fi'alun, gıt'atun parça, gıt'atani tesniyesi, gıta'un parçalar. Beşinci veznimiz faaletun, sahirun erkek bir sihirbaz, sahirani tesniyesi, saharatun kırık cemisi, cemi kesrat nev'inden. Altıncı veznimiz arkadaşlar faala, meridun erkek hasta, meridani tesniyesi, marda gayrimusarrif olduğu için tenvin almaz, erkek hastalar, kırık cemi ve cemi kesrat tabii ki. Yedi, fialetun değerli arkadaşlar veznimiz, dübbün bir ayı, dübbani tesniyesi iki ayı, dibebetün ayılar. Cemi kesrat türünden mükesser cemi. Sekizinci veznimiz fu'alun, sacidun secde eden bir erkek, sacidani tesniye, süccedün kırık cemi kesratı. Dokuzuncu veznimiz arkadaşlar fu'alun, kafirun inkar eden bir erkek, kafirani tesniye, küffarun inkar eden erkekler, cemi kesratı. Onuncu veznimiz kıymetli hocalarım fi'alun, müfret kelimemiz cebelun dağ, cebelani tesniye, cibalun dağlar. Cemi kesrat türünden mükesser cemisi. On birinci veznimiz kıymetli hocalarım fuulun, kalbun, kalp, kalbani tesniye, gulubun cemi kesratı. On ikinci veznimiz fi'lanun, ehun erkek kardeş, ehavani tesniye hali, ihvanun erkek kardeşler. On üçüncü veznimiz fu'lanun, beledün, belde, yer, bölge, arazi, beledani tesniye, büldanun yerler, beldeler, bölgeler. Cemi kesrat türünden mükesser cemi. Cemi teksiri. on dördüncü veznimiz ve on beşinci veznimiz arkadaşlar gayrimunsarıftır. Sonunda zait ve te'nis alameti olan Bir elifin memdudenin bulunması nedeniyle. Fualâ'u kalıbında şairun bir erkek şair, şairani tesniye, şuarâ'u erkek şairler. Veliyyun bir erkek veli veya hami, himaye eden. Veliyani tesniyesi, evliyâ'u veliler, sahip olanlar, koruyup gözetenler. Değerli arkadaşlar, Sîgatu Müntehel Cümu' başlığını da ele almak suretiyle bu dersimizi sonlandıracağız. Cemilerin son sigası demektir. Çok enteresan bir adı olan bir konu hocalarım. Sîgatu Müntehel Cümu', cemilerin son sigası. Şurası çok önemli değerli arkadaşlar. Sîgatu Müntehel Cumu'nun eğer biz teferruatını bilsek de önemli olan şurası. Sîgatu Müntehel Cumu' türünden vezinler, cemilerin tamamı cemi kesrat nev'inden sayılır. Cemi kıllet değildir bunlar. Cemi kesratın bir alt başlığıdır ve cemi kesratın içinde değerlendirilir. Değerli hocalarım, peki niçin cemilerin son sigası denilmiştir? Çünkü bir kelimenin birden fazla cemisi varsa, olabiliyor bu Arapçada ve bu cemilerden bir tanesi sigatü müntel cumu' nev'inden ise, diğerleri normal kırık cemi ise sigatü müntel cumu' türünden olan cemisi cemilik anlamında daha üst bir mana ifade eder. Daha çok cemi anlamı taşır. Bunu örnek verelim arkadaşlar. Bu ayrıntı önemliydi bence. Gavlun söz, zufrun hayvan tırnağı, toynağı veya pençe, kelbun köpek. Bunların tesniyesi gavlani, zufrani, kelbani. Bu kelimelerin cemi kıllet nev'inden kırık cemileri akvalun, azfarun, eklubun şeklinde gelir. İşte arkadaşlar sıgat-ı müntel cumu', ekavilu, azafiru, ekalibu cemileri gayrimusarrif olarak arkadaşlar cemi anlama delaleti bakımından akvalünden, azfarundan, eklübünden daha çok fazla manaya işaret ederler. Dolayısıyla ekavil birçok söz demektir. Akvalun sözler. Azfarun birçok hayvan tırnağı demektir. Azfarun hayvan tırnakları demektir. üç ile on arası sayıyı işaret eder çünkü cemi kıllettir. Ama ezafir birçok hayvan tırnağı, belki yüzlerce, yüz binlerce. Eklubun üç ile on arası sayıda bir köpek sürüsü, köpekler demektir. Ama ekalibu oldukça büyük sayıda köpekler demektir. Kıymetli hocalarım, burası gerçekten değerliydi. Sigat-ı müntel cumu' cemilerin son sigası demek. Eğer bir kelimenin birden fazla cemisi var, bunlardan bir tanesi sigat-ı müntel cumu' türünden, diğerleri normal mükesser cemi ise sigat-ı müntel cumu' türünden olanlar cemiye delaleti bakımından daha üst bir formda kabul edilmektedir. Değerli arkadaşlar, sigat-ı müntel cumu'nun ne olduğunu şimdi görelim. Artık dersimizi toparlıyoruz. Bunlar hocalarım iki tane temel formu vardır. on altı vezin ele alacağız ama bu on altı veznimizin toplamda iki ana formu var. Bu iki ana formunu değerli hocalarım bilmek bence çok daha değerli. Birinci formda değerli arkadaşlar beş harf, ikinci formda altı harf bulunmaktadır. Birinci formda ortada elif, öncesinde sağında, elifin sağında iki harf bulunur. Sonrasında yine iki harf bulunur. Mesacidu, ekabiru, Sahaifu gibi. İkinci formda ise hocalarım altı harf bulunur. Birinci formdaki gibi ortada elif, sağında iki harf ama birinci formdan farklı olarak elifin sonrasında solunda üç harf. Bu üç harfin de ortasında mutlaka y bulunması gerekir. Bunlar esalibu gibi, mefatihu gibi cemilerdir. Değerli hocalarım, bu on altı veznini birazdan göreceğiz. Ancak bu on altı vezindeki sıgat-ı müntel cümu' vezinleri yukarıda az önce saymış olduğum, göstermiş olduğum iki temel formdan birisine mutlaka mukabil gelmektedir. Yani bu iki temel form toplamda on altı vezin ihtiva etmektedir değerli arkadaşlar. Şimdi bunları hoca arkadaşlar on altı veznimizi ve aynı zamanda bunların örneklerini, misallerini beraber tablo halinde görelim. Sigat-ı müntel cümu' türünden veznimiz arkadaşlar faalilu. Hangi forma denk gelir? Birinci form. Çünkü eliften sonra iki harf var. Defterun bir defter, defterani tesniyesi, defatiru birçok defter, defterler. Faalilu ikinci veznimiz, ikinci formdan. Dinarun bir dinar, dinarani tesniyesi, denaniru cemisi sigat-ı müntel cümu' türünden. Üçüncü veznimiz fevailu birinci forma mukabil gelir. Gaidetün kaide veya oturan kadın, bir yerde bekleyen kadın. Gaidetani tesniye, gavaidu sigat-ı müntel cümu' türünden cemisi. Fevailu arkadaşlar ikinci forma mukabil gelir. Hasubun bilgisayar, hasubani tesniyesi, havasibu aynı şekilde arkadaşlar sigat-ı mütel cümu' nev'inden bir cemi. Beşinci veznimiz feyailu çok yaygın değildir. Sayrafun vezneci veya işte parayı bozma yeri, büfe, gişe, sayraf. Sayrafani tesniyesi, sayarifu bunun sigat-ı müntel cümu' türünden cemisi. Ve feyailu kalıbı yani beşinci vezindeki feyailu vezni birinci formumuza denk gelmektedir. Altıncı formda bu defa feyailu ikinci forma denk gelir. Deycurun zifiri karanlık. Deycurani tesniyesi, deyaciru sigatu münte cumu' şeklinde gelen bir cemisi. Yedinci veznimiz mefailu. Bu çok yaygın. Medarisu, mehabisu gibi çok fazla bulabilirsiniz. Mefailu birinci forma denk gelir. Medresetun okul, bir okul. Medresetani tesniyesi, medarisu okullar. Mefailu bu defa ikinci formdan bir vezin. Misbahun bir lamba, misbahani tesniyesi, masabihu lambalar. Değerli arkadaşlar, dokuzuncu veznimiz efailu birinci formdan bir vezin. Ekberu daha büyük, en büyük. Ekberani tesniyesi, ekabiru sigatu müntel cumu' türünden cemisi. Efailu onuncu vezin. Bu ikinci forma mukabil gelmektedir. Üslubun, üslup, tarz, yöntem. Üslubani tesniyesi, esalibu bunun kırk cemi olarak sigat-ı müntel cümu' nev'inden cemisi. On birinci veznimiz tefailu birinci forma denk gelmektedir. on ikinci veznimiz tefailu, bu defa ikinci forma denk gelmektedir. Tecribetün on birinci vezni örnek tecrübe, tecribetani tesniyesi, tecaribu sıgatu müntecumu'u. on ikinci veznimizde tefailu ikinci forma mukabil gelir demiştik. Tesbihun Türkçedeki anlamıyla tesbih veya da tesbih etmek, zikretmek. Tesbihani tesniyesi, tesabihu sıgatu müntecumu'u. Değerli arkadaşlar, on üçüncü veznimiz faala birinci forma denk gelmektedir. on dördüncü veznimiz yine fuala, hareke değişiyor. Fakat diğer hareke ve harfler aynen yerinde. Hem on üçüncü vezin hem de on dördüncü vezin faala ve fuala bunlar birinci forma mukabil gelmektedir. on üçüncü vezne örnek sahra'u çöl, sahravani tesniyesi, sondaki hemze memdut elifi ne yaptı arkadaşlar? Burada vava dönüştü. Çünkü eğer tenis alameti olursa memdud ismin sonundaki memdud elifi tesniyede ve bir de ismi mensupta bu ne yapar arkadaşlar? Açığa çıkar. Sahravani iki çöl, sahara çöller. Fuala on dördüncü veznimiz demiştik. Sekranu bir sıfatı müşebbehe, sarhoş demek. Sekranani tesniyesi, sükara Kur'an'da da geçiyor ve entum sükara şeklinde. Bu da sigatu müntel cumu'u. Diğer arkadaşlar on beşinci veznimiz faaliyu. Bu ikinci formdan çünkü eliften sonra üç harf var. Lam ve iki tane de y harfi var. Ve bu üç harfin ortası yine Y harfi olduğunu görmekteyiz. Kürsiyun bir sandalye, kürsiyani tesniyesi, kerasiyyu bunun sıygatü müntel cumu'u nev'inden mükesser cemisi. Zira arkadaşlar biz bunu açtığımız zaman kerasiyyu olduğunu görürüz. Eliften sonra üç harf var, ortası Y. Son veznimiz arkadaşlar faailu. Faailu son veznimiz birinci forma denk gelir. Çünkü eliften sonra iki harf var. Üç harf yok. Risaletün bir mesaj veya bir mektup. Risaletani tesniyesi, rasailu sıgatu müntel cumu' nev'inden mükesser cemi kesratı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar fark ettiyseniz burada bir detay var. Nedir o detay? Nahiv dersinde bunu çok fazla ele alıyoruz, söylüyoruz. Sıygatü müntehel cumu' dediğimiz bu on altı veznin tamamında arkadaşlar cemiler tek bir illet olarak, yani cemi illetine binaen başka ikinci bir illete ihtiyaç duymadan kelimeyi gayrimusarrif yapar. Yani buradaki az önce saymış olduğumuz bütün sıygatü müntehel cumu' örnekleri defatiru, denaniru, kavaidu, havasibu, sayarifu, deyaciru, medarisu, masabihu, ekabiru, esalibu, tecaribu, tesabihu, sahara, sükara, kerasiyyu, rasailu. Dikkat ettiyseniz hiçbirinde arkadaşlar tenvin yoktur. Neden? Çünkü bu kelimeler sıgat-ı müntecümü olarak ikinci bir illete ihtiyaç duymaksızın iki illet yerine geçerek kelimeyi gayrimusarrif yapmaya yeterlidir.
Kıymetli hocalarım, dersimizi artık burada tamamlıyoruz. Son olarak cemiler tablosunu görelim, hatırlayalım kısa bir şekilde ve bu dersimizi sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde artık diğer cemi başlıklarını ele almak suretiyle cemiler bahsini tamamen sonlandırmış olacağız. Değerli arkadaşlar, Arapçada cemiler iki temel özellik taşırlar. Ya cemi salimdir veya cemi teksirdir. Cemi salim, cemisi elde edilirken müfredinin yapısı yani hareke ve harf dizimi bozulmayan cemilerdir. Cemi teksir ise müfredinden cemisi elde edilirken müfredinin yapısında hareke ve harflerinde bozulmalar, ilaveler ve düşmeler olan cemilerdir. Cemi Salim'in iki alt başlığı var. Cemi Müzekker Salim, Cemi Müennes Salim. Cemi Kıllet ve Cemi Kesrat ise Cemi Teksir'in alt başlıkları. Cemi Kıllet üç on arası sayıya delalet eden cemiler. Bunların dört vezni var. Ef'alun, ef'ulun, ef'iletun, fi'letun. Cemi Kesrat'ın ise arkadaşlar toplam birçok vezni olmakla beraber biz otuz bir veznini burada ele almış olduk. Bunlardan ilk on beşi tamamen cemi kesrat. Ancak diğer on altısı sıygat-ı müntehel cümu' türünden gayrimunsarif olup cemi kesrattan sayılan cemiler. on beş artı on altı toplam otuz bir cemiyi saymış olduk. Cemi kesrata örnek arkadaşlar vezinler. Vezinleri sayalım sadece. Fu'ulun, fu'ulun, fu'alun, fi'alun, fa'alatun, fa'ala, fi'alatun, fu'alun, fu'alun, fi'alun, fu'ulun, fi'lanun, fu'lanun, fu'ala'u, ef'ilâ'u. Bunlar arkadaşlar tamamen cemi kesrat. Bunlarda sigat-ı muntel cümu' özelliği yoktur. Ancak sigat-ı muntel cümu'un iki temel formu var. Ekranda bunu görebiliyoruz. Birinci formda beş harf, ortada elif, sağ ve solunda ikişer harf daha bulunmaktadır. İkinci formda toplam altı harf, elifin sağında iki harf, solunda üç harf olup bu üç harfin de ortasında arkadaşlar Y harfi bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, sigat-ı muntel cümu'nun on altı veznini ezberlemeniz faydalı olabilir. Ancak sigat-ı muntel cümu'u iyi anlamak, iyi tahlil etmek, iyi fark edebilmek için mutlaka bu iki formu iyice bir kavramak gerekir. Nahiv yönüyle sigat-ı muntel cümu'un için önemlidir? Çünkü kelimeyi gayrimusarraf yapmak için yeterlidir. İkinci illete ihtiyaç duymamaktadır. Kıymetli arkadaşlar, bu şekilde cemiler bahsinde bu alt başlıkları ele almış olduk ve bu dersimizi otuz beşinci dersimizde burada sonlandırıyoruz. Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriften ve basın Arapçasından çokça örnekler görerek bu konuyu takviye etmenizi, pekiştirmenizi tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Yeni bir derste görüşmek üzere.